Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, sesinizi gümbür gümbür duyurmaya devam ediyoruz. Bütün kurumlar, bütün şirketler, bütün taşeronlar, sözleşmeliler, geçici işçiler, mevsimlik işçiler, bütün kadroya geçememiş, yani kamuda çalışıp, kamu işlerini yapıp kadroya geçemeyen arkadaşlarımızın, işçilerimizin, emekçilerimizin sesini duyurmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince kadar seslerinizi duyurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü ben de bir işçiyim. Ben de bir Çaykur işçisiyim arkadaşlar. Tabii ki hep beraber olursak, birlik olursak, işçiler, memurlar birlik olursa arkadaşlar, önümüzde hiçbir güç duramayacağına eminim ve bu böyle olmuştur arkadaşlar. Geçmişteki yıllarda da böyle olmuştur. Şu anda görünen arkadaşlar, el birliğiyle büyük işler başarıyoruz diye düşünüyorum. Hem Twitter'da, hem Facebook'ta, hem YouTube'da böyle bakıyorum. Böyle işçi sayfaları bayağı bir gündemde şu anda arkadaşlar. Yani Twitter'da ilk 10'da her zaman bir işçi, kadro, taşeron neyse bu muhabbetler dönüyor arkadaşlar. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Bunun nedenini şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Yani Çalışma ve Sosyal Bakanımız Vedat Bilgin önderliğinde bence yani işçilere bir umut oldu. Bu kadar umut verici konuşmalar yapmasaydı belki de bu kadar güçlü sosyal medyada böyle bir baskı oluşmayacaktı ama ya vallahi Vedat Bilgin bu baskıyı bilerek mi bizden bekledi bilmiyorum ama yani elimizden geldiğince kadar da söylüyoruz, ediyoruz ama tabii ki noktayı Vedat Bilgin ve diğer başkanlar verecektir. İnşallah da bizim dediğimizi hepsini yaparlar. Bütün kamu çalışanları kadroya geçer. Şimdi arkadaşlar bu videoda kadroya geçilecek, geçecek, geçmeyecek kim varsa hepsini burada sıraladık arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada eksiğimiz ya da fazlamız ne varsa lütfen yorumlara yazın. Yani sizin kurum ya da şirketiniz bu listede yoksa lütfen yorumlara yazın ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu özellikle size söylüyorum. Çünkü küçük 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 sesimiz böyle duyulur arkadaşlar. Yani ben bu kanala abone oldum ya da diğer işçi kanallarına da abone olun dostlar. Yani sizin sesinizi duyuran her şeye abone olun ve onların paylaştıklarını siz de paylaşın. Böyle böyle büyür arkadaşlar bu işler. Yani bana abone olup da diğer kanallara abone olmayın demiyorum. Kesinlikle hepsine abone olun. Yani bütün işçi, bütün online ekiplerine abone olun diyorum size arkadaşlar. Bütün kurumlar, şirketler burada olduğunu düşünüyorum. Bu listede olduğunu düşünüyorum. Olmayan varsa diyorum arkadaşlar, yani kurumlar, şirketiniz varsa lütfen yorumlara yazın. Onları da gündeme alalım arkadaşlar. Şimdi kimler kadroya geçecek ya da geçebilecek ya da geçmeyecek? Yani bunların tamamı geçmesi gerekiyor. Yani açık konuşursak bu kurumların hepsinin kadroya geçmesi gerekiyor. 5 sene önce bunların hepsi geçmesi gerekiyordu ama hiçbiri, yani çoğu geçemedi arkadaşlar. Şimdi ben bu listeyi size okumak istiyorum.
Kiralık araç şoförleri, HBYS bilgi işlem, karayolları, belediye şirket işçileri. Evet dostlar, yani şu belediye şirket işçileri çok gündemde. Yani inşallah alırlar. Yani bayağı bir de bayağı binler, yani böyle 300 bin 400 bin kadar var bunlar. İnşallah alırsınız arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince kadar seslerinizi duyurmaya çalışıyoruz. Laboratuvar teknikleri ve teknisyenleri, kit çalışanları. Tabii kit çalışanlarında geçici işçiler var, mevsimlik işçiler var. Bayağı bir karışık orada da, inşallah hepsi beraber kadro alacaktır. Sterilizasyon ve dezenfeksiyon dostlar, bunları dilimizde sürtüyor. Yani bu birimlerde, bu kurumlarda, bu şirketlerde tabii ki kadro bekliyor. Yemekhane çalışanları, Vakıfbank çalışanları, Çadırkent ve Expo bakım onarım, radyoloji ve MR. Evet dostlar, radyoloji ve MR'da bana yaptığım videolarda çok yazan oldu. İnşallah sizler de alırsınız. Sosyal tesis çalışanları, müşavir firma çalışanları, tüm kamu çağrı merkezi çalışanları, fizyoterapisyenler, diş protez, diğer %70 engeline takılan ve 4 Aralık mağdurları, vakıf personelleri, biyomedikal teknikerleri, PTT çalışanları. Evet dostlar, yani bunun haricinde varsa başka kurumlar, şirketler, lütfen dediğim gibi bu videonun altına yazın. Onları da gündeme alalım. Burada tabii ki taşeron firmaları gündeme aldık. Yani burada sözleşmeliler var, mevsimlikler var, bilmem kadro bekleyen bir dünya kurumlar var. Ama tabii ki bunları taşeron olarak söyledik. Sizin de dediğim gibi mağdur olduğunuz kurumlar, şirketler varsa lütfen bu videonun altına yazın. Tekrar diyorum, lütfen kanalımıza abone olup yorumları yazmayı unutmayın. Bak, like'ı geçtim, yani beğenme oranlarını geçtim. Beğenme bize hiçbir şey katmaz arkadaşlar. Yani sadece sesimizi duyurmak için bütün işçi kanallarına abone olun lütfen diyorum. Bol bol yorum yazın Twitter'larda, işçi kanallarını takip edin. Bol bol tweetleyin arkadaşlar. Yani başka bir şey diyemiyorum. Mücadele etmemiz gerekiyor. Bu mücadelenin sonu inşallah kadro olacaktır. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.